Arkadaşlar kanalıma, videoma hoş geldiniz. Selda'dan Doğal Lezzetler. Bugün harika bir tatlı yapacağız. Islak kurabiye. İnanın çok harika bir lezzeti var, tadı var. Denemenizi isterim. Arkadaşlar hemen malzemesine başlayalım. Öncelikle 200 milimlik bardakla 1 su bardağı şekerimizi tencereye koyalım. 1,5 su bardağı suyumuzu da koyalım. Soğuk suyumuz olsun. 2-3 damla da limonumuzu sıkalım. 2-3 damla yeterli geliyor. Şerbetimizi ocağımıza koyalım. Kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika kısık ateşte kaynatalım, altını kapatalım. Arkadaşlar ıslak kurabiyemizin şerbetini ocağa koyduk. Dediğim gibi kaynamaya başlasın. Bir 10 dakika kaynatacağız kısık ateşte. Sonra altını kapatacağız. Soğumaya bırakacağız. Şimdi 125 gram margarin, tereyağınız varsa ona göre de kullanabilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı denk geliyor. Ben margarin kullanacağım. Yarım paket 125 gram margarinim var burada. 200 milimlik bardakla yarım su bardağı da sıvı yağım var. Ayçiçek yağı kullanıyorum ben. Zeytinyağı ağır olabilir. Ayçiçek yağı kullanırsanız daha iyi olur. Burada 3 su bardağı unum var ama son yarım bardak kala, son bir bardak kala dikkatli koyacağım. Burada yarım su bardağı pudra şekerim var. Hepsini koyacağım arkadaşlar. Güzelce bir eriteceğim margarinimi. Margarin oda ısısında olsun. Yoğurarak eriteceksiniz elinizde. Zaten elinizin sıcaklığıyla hemencecik eriyor. Buzdolabından 1 saat önce çıkarmanız yeterli geliyor. Ocakta eritirseniz hamurunuz sert olur. Yumuşak diye un çok fazla koyarsınız. Bu defa da margarin soğuduğu zaman kurabiyeniz sert olur. Lezzetli olmaz. Kıvamını tutturamazsınız. Bakın elinizde hemencecik eriyor. Elinizin ısısıyla. Bir adet yumurtamız var burada. Güzelce hepsini birbirine harmanlayacağız. Dolu dolu 3 yemek kaşığı kakaom var arkadaşlar burada. Dolu dolu 3 yemek kaşığı kullanın.
Hepsini güzelce harmanlayacağım. Bir paket kabartma tozumla bir paket vanilyam var. Onları unla beraber koyacağım. Kabartma tozuyla vanilyayı sürekli unlarla koyun. Daha güzel kabartıyor o zaman. Unla beraber aynı anda kullanın. Bakın güzelce hepsi birbirine harmanlandı. Bir su bardağı kadar unumu koydum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamı koydum arkadaşlar. Kıvam alıncaya kadar güzelce yoğuracağım şimdi. Dediğim gibi son bir bardak kala birazcık bırakın. O kıvamı tutturun. Margarinli hamurlarda o kıvamı tutturmak çok önemli. Margarin iyice ezildiğinden emin olun. Ne yumuşak ne sert olsun. O zaman lezzeti de bir o kadar güzel olur. Şerbetim kaynadı. Altını kıstım arkadaşlar. Bakın toparlandı bile hamurumuz, görüyorsunuz. Margarinimi tam 125 gram koydum. Bir paketin yarısını koydum. 3 yemek kaşığı tereyağı da kullanabilirsiniz isterseniz margarin yerine. Daha lezzetli, daha vitaminli olur kurabiyeniz. Ben margarin kullanmayı tercih ettim. Bakın şu şekilde yapın ki o margarinler ezilsin içinde. Görüyorsunuz. Şimdiden toparlandı. Hemen hemen 2 bardak unumu döktüm. Bir bardak anca kaldı. Elimizin ısısından kurabiyemiz, margarinimiz çok ezildi. İçinde margarinimiz sert kalırsa hamurumuz fırına girdiği zaman yayılır. Kesinlikle margarini içinde güzel yoğurun ki ezilsin, o kıvamını tutturabilin. Püf noktaları da bunlar arkadaşlar. Bu şekilde güzelce yoğuracağım. Ben size kıvamını göstereceğim. Bakın toparlandı zaten. Leğenimizin kenarında alalım. 2,5 su bardağı un koydum. Galiba yeterli. Güzelce yoğuracağız. Arkadaşlar kurabiyemi yoğurdum. Bakın görüyorsunuz. Yumuşaklığını bakın.
Bu arada da şerbetimi ben kaynattım. Bakın hafif sarı kıvamını aldı. Cam kaseye koydum, soğumaya bıraktım. Fırınımı açtım 180 dereceye. Kurabiyelerimi ben yapmaya başladım. Bakın ne çok büyük olsun ne de küçük olsun, şu şekilde. Bakın görüyorsunuz kıvamını. Bu arada 2,5 bardak unum gitti. Yarım bardak unum kaldı. Dediğim gibi yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğünden fark ediyor. Yağı birazcık az koyup çok koymamızdan sıvı yağ fark ediyor. Unumuzdan çok fark ediyor. Her zaman dediğim gibi son bir bardak kala dikkatli koyun arkadaşlar. Sert yaptığınız zaman kurabiyeniz de sert olur. İnanın 10 dakikada harika kurabiyeleriniz oluyor. Çocuklarımız bayılıyor kakaoya. Misafirlerinize, çayın yanında, çocuklarınıza inanın çok güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın çok kolay. Ne çok büyük alın. Bakın yumuşaklığını görüyorsunuz. Bakın bu kıvamı yakalamanız gerekiyor. Çok yoğurun arkadaşlar. Bir 5 dakika kesinlikle yoğurun ki içindeki malzemeler birbirine girsin. İçindeki malzemeler birbirine girdiği zaman bir o kadar lezzetli oluyor. Margariniz iyice erisin içinde. Yumuşasın. O kıvamını alsın. Aşırı yumuşak yaparsanız kurabiyeleriniz yayılır. Sert yaptığınız zaman da yerken o sertliği, lezzeti görürsünüz. O kıvamı, tadı tutturamazsınız. Bakın elinizde o kadar güzel şekil alıyor ki. Bakın görüyorsunuz. Yumuşaklığını. İnanın piştiğinde de bu şekilde dağılacaktır. Bakın. Bakın piştiğinde de aynısı olacaktır. Ne çok iri yapın ne de çok küçük yapın. Şerbeti de içine çektiği zaman bir o kadar harika olacak. Evet arkadaşlar, 180 dereceye fırınımı açtım. Şerbetimi de soğumaya cam kaseye bıraktım. Soğumaya bıraktım şerbetimi de. Tenceresinden alın, kasenize koyun ki soğusun. Çünkü kurabiyemiz sıcak, şerbetimiz ılık olacak. Şimdi fırına verelim arkadaşlar.
Arkadaşlar 20 dakikada fırından çıktı kurabiye. Fırın sıcağını aldım. Çok fazla bekletmedim. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. 20 dakika pişirdim ben. 15 dakikadan sonra fırınıza dikkat edin. 15-20 dakika arası pişiyor. Şu şekilde şerbetini çektiriyoruz. Ama fırın sıcağının geçmesi gerekiyor. Şerbetimiz de bu arada soğudu. Hafif ılık bir şekilde. Kurabiyemiz de hafif el yakmıyor. Yoğurt mayalama kıvamında. Görüyorsunuz harika oldu kurabiyelerimiz. Bu şekilde şerbete atıyoruz. Islatıyoruz. İnanın harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. İnanın bir kere deneyin, sürekli yapacaksınız. Bakın görüntü muhteşem. Zaten görüntüden belli. Şu şekilde alıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz şerbetin içinden. Dediğim gibi 15 dakikadan sonra fırınıza dikkat edin. 20 dakikayı geçirmeyin. Diğer kurabiyeler gibi değil, biraz daha az pişireceğiz. Kakaolu olduğu için de rengini göremiyoruz doğal olarak. Bakın görüyorsunuz harika olmuş, inanın. Görüntüsünden de belli. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İnşallah yaparsınız, denersiniz, yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Birebir tutuyor inanın. Hepsini ben videomda yapıyorum. Ne yapıyorsam size de onu gösteriyorum. İnanın birebir tutuyor. Püf noktalarına dikkat ederseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz bakın. O kadar güzel çatlamış ki. Bu şekilde şerbetimizi ıslatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Görüntüsünden de belli zaten. Bakın. İçini de göstereyim size. Görüyorsunuz bakın. Tam bir tepsi oluyor arkadaşlar. Ölçüyü çoğaltabilirsiniz de. Azaltabilirsiniz de. Azaltırsanız da çok az olur.
Görüyorsunuz, inanın enfes oldu. Arkadaşlar kanalımı beğenirseniz, videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız inanın çok sevinirim. Abone olmak bedava. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah güzel şeyler yapabiliyorumdur. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İnanın desteğinize ihtiyacım var. Arkadaşlar abone olursanız kanalıma, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese afiyet olsun. İnanın denemenizi isterim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.